Çılgın Furkan, çıldırma Furkan. Hadi, Sen hadi. adın niye Furkan'dı? Benim adım niye Furkan? Annem babam öyle koymuş. Annene babana benden selam diyersen. Aleykümselam. Öpürsen ellerinden. Ellerinden öpürem, gözlerinden öpürem. Ne gayrılar? Yakışıklılar mı? Çok yakışıklılar. Bana ee... ne gayrılar Sen... bilmiyorum. Senden memnundular mı? çok memnun Ben evin ilk çocuğuyum, 24 yaşındayım, bekarım yani evlilik yaşım da gelmiş. sen balaca sanmış oğlum, oğlum sen balaca sanmış oğlum, öyle bilirim böyüksün. Oğlum. Ulan sen... ne oğlumu, ben senin oğlum değilim. Ne, 28 yaşım var. Kaç? 28. Kur'an-ı Kerim öyle 16-17 gözükür 16-17. Pasport gel pasportu? Yok yok öyle gösteriyorsun demek istedim. Ha, sağ ol oğlum sağ ol. Sen ne oğlum yaşındasın Furkan? Oğlum var benim yaşında. Yoktu oğlum. E o zaman ne konuşursan boş boş? Olsa sen yaşında olarmış da. Konuşma. Konuşma sana otla <laughs> bu Ne de yüzebileşim. Selin çok sağ Ha konuşma ha. Çıldıracağım ya. Hadi. Hadi. Ay Bu, gülme, ay sus. Kardeşim bir yaşında hiç gibi tapanmıramam, benim babacanım. Ay sus, konuşma. <laughs> ay sus, gülme. Ay Furkan, vay. Ay senin vay, Allah vay. ömrünü uzun eden. Sen orada ne yersen Ay Furkan? Otluyorum ineklerle birlikte. Aa ot yersen mi? Ha öyle otluyoruz, sonra suyumuzu içiyoruz, yatıyoruz. Ye bakım onu, otu ye bakım. Tövbe estağfurullah. Niye şimdi inekleri otlattığımız zaman inekler kendi otluyor. Bizim de ekmeğimiz, suyumuz eşeğin semerinde. Eşeğin yükünde ha. semer olur ya. he he Bizim de ekmeğimiz, suyumuz, çayımız, çalağımız, çombalağımız hepsi içinde de. öyle. inekler durdu mu ekmeğimizi, suyumuzu içiriz. Ondan sonra yine kalkırız. Ha, sən bütün gün orada olursan, misait neçədə gedirsən evə? İndi saat 4.30-dur, mən 5.30-da yola çıxıram, inəklərimi alıram, götürürəm, köyə dağıtıram. Hara aparırsan inəyləri? Köyə? A, bəs ö, evlərinə hamısının öz evi varmı, neçək? Orda neçə yüz inək var? Neçə didinsə 600-ü? 600, inə? 600 inəkdir. Məsələn, şüylə düşün, hani Bir okul var ya okul dağıldığı zaman tüm öğrenciler kendi evine gider ya. İnehler de köye dağıldı mı hamısı kendi evine gider. Da balacaları evdedir ya tanaları. Ve ineğin tanasına ne diyorsunuz siz? Bilmiyorum. İneklerin oğlu, oğlu kızı evde olur ya. İneğin oğluna ne deyirler uşağlar? İnek oğlu ineği, bilmirəm. <laughs> İnə hölü, inən deyir. Buzaq deyirlər, buzaq deyirlər, buzaq. Hə, hə, buzaq deyirlər. Hə. Buzaq deyirlər, ay gedirlər buzaqlarının yanına. Elə sahiblər də sağır. Yəni sabah dışarı, axşam evə niyə? Hə, sən də aparırsan köyüm girişinə qoysan, onlar öz evlərinə gedirlər mənim. Hə, məsəl öz evinə gedir. Bəs birdən yolda kimsə gəldi, onu qaçırdı, sonra nə tər olacaq? Yox, kimsə, kimsənən Şimdi hamısı birbirlerine tanıyor. Kimse kimsenin malını çalmıyor. Aa, birden çalarlar onda ne kararlar? O boyda bakalı yine. Çalsalar menden gider. Kaybolsa menden gider. Ben vereceğim parasını. Ya, ben senden gider. Sen hamısını evlerine kime O da ben 600 ineyi nasıl tek tek ahir milletin akırına koyayım? O koymalısın. Ben o, benim işim otlatmak. Ben akşam köye dağıttım mı? Hamısı gider evine. Hamısı. Oradan bir de inek özne aldı ama bir de inek. Valla benim yoktu ya pahalı bir inek Türkiye parasıyla olmuş 100 milyar. Yani 10 tane inek <laughs> dalsan da bir tane pasta da alıyorsun burada. 100 milyar ne boyda manat eliyer? 100 milyar ne bilmiyorum. 100 milyar kaç manat manata yapıyor? Manata var, 100 milyar. 100 milyar Azerbaycan parasıyla ne kadar yapıyor? <laughs> 10 bin manat eliyer mi? Be 10 bin manata Türkiye'de Azerbaycan'da ineğin teki ne kadardı? Hadi deli senmişsen ben 10 manata ev alırım. İşte, işte Türkiye'miz böyle olmuş da 100 milyara inek olmuş, 100 milyara. Vay, ya, bu, vay. Bu, Türkiye vay. böyle olmuş da, böyle olmuş. Ölüm yüzümde kaldı. Kadın 100 milyara ev alıyor, biz 100 milyara inek alamıyoruz. Adalet de. 3 milyarddir. O inə yeməkdən heç yemərəm mən. İneyi heç yemərəm, istəmirəm ki, 100 milyon. Demək ki, bunlar bir inə 10 min manat versələr, inək düşməsin deyə evdə bəslərlər ha. Bəlkə inə axşam pirzola verirlər. Sən bir inə 10 min manat versən, inə pirzola verəcən, deyilmi? 10 min manat hə, elə. Vallahi özüm nə yaxşı <laughs> baxaram ona, gözüm kimi baxaram. Elə sənin yatağında da yatsın, sən yerdə yat. Hə vallahi, ata çox sağ ol. Eee harf değil mi bu boyda pul? Herge harf değil. Ulan İkerim... Yok yok biz e... Yok... Biz burada bir tane mont alıyoruz Ü üç milyara Mont üşümesin diye Sokakta giymiyoruz. Eee beş tane... He? Ne Deli de daha bu. Ne gülürüm gülürüm. Ne güzel şaka yaptın. <laughs> Maşallah sen ne tatlı gülüyorsun Hüsniye. <gülüyor> Çok sağ ol. Bayılıyorum senin bu gülmelerine Hüsniye. Mesela <laughs> Hüsniye kimdi? Hüsniye'yi bilmez sen. Yok bilmiyorum. Hüsniye Kemal Sunal'da oynuyor. Aaa eşeğin üstte gezen Hüsniye mi? Yok. Ha o, o da o da Hüsniye. O... Yoksa o Fatma'ydı mı Fatma? O Fatma giri gidi herhalde ben ne bileyim. O da diyor eşeğin üstünde de, o da diyor sen diyor gözlerin eşeğin kim eşeğin gözler kim gözaltı Emine. Hatırlıyorsan bir tane bir kere Şaban Emine'yi atır ahıra. Ele Emine'nin ellerini tutur diyor Emine bu ne biçim elde deve tabanı gibi sonra bir bakır Emine'nin babası çıkmış. <laughs> atasına aparıq da axıra aparıq da sonra da elə bilirəm nə qətirifti. Sonra da eşəyin üstə özü minir də Əminə onu sürürdü. Doğru, doğrudur. Öləcəm bilmirəm. Kəçinirsənmi? Kəçinirsən My Furkan. Nə oluram? Ona məzərl gülməydi. Vay, <laughs> hey, onu çıldıracağam yo. Qurani-Kərim niyə sənə bir şey niyə sənə bir şey söyləyimmi? Kimsenin yanında olsa yaşlanmaz. Bak yemin ediyorum sana. <laughs> Düz diyorsan. Ona göre yanımda hiç kim yoktu da 29 yaşını düzelir. <laughs> Bak demek ki o kadar eğlenceli bir kız yaşını bir... Sanki... Sanki 18 gibi gösteriyorsun ya. Sanki böyle lise 1'e gidiyorsun. <laughs> Sen bir de yakından bakanda soruş. Gör ben adamın ne zehlesin ne adamın zehlesin. Ede etrafında adam kalmayıp o kadar uşuram ki gəlib məni yaxından tanısan bir gün məndən qalanmazsan beynin başın gedər əlimdən. Niyə məsələn sən indi 28 yaşına gəldin ya? Hə. Eee heç belə evlənməyi düşündün? Yox, düşünmürəm. 20 20 gündən sonra 20 gündən sonra mənim 28 yaşım düzələcək. Tamam, sonra? Al iyun 6. ayda sizde ne değiller 6. ay? 6. aya Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. He, ha, Haziranın 8-də ad günümdü, ad günüm. Sizde hazirana ne diyorsunuz? İyun. Ne? İyun. İyun? Ha. Hazirana İyun, Temmuz'a? İyunlu. İyunlu. Biri bitir, biri bitir. Onu hiç biz özümüzde hala başa düşememeliyiz. Ama inşallah başa düşeriz bir gün. Çok sırf şu an merakımdan soruyorum. Ocağa ne diyorsunuz? Ocak nedir? Da ilk ayınız ilk ay. Yanvar. Yanvar? He. O zaman sizin, sizin herhalde, siz e, ayları böyle sayıyorsunuz. Yanvar, yanvar mı? Get oraya, gel buraya. İyun. Hele şey mi olar? Ekinma. Hele şey ıkınma. mi olur? Bu ne? Sen ne sayırsan? Sen böyle sayırsan mı? Ocak, torpağ, su, ateş. Böyle sayırsan mı? <laughs> sen sen yanvara ocak diyebilirsen ben yanvar diyebilirim mi? Tamam da sizin ay sayma şekliniz böyle. Yanvar, yanvalar mı? Hey.